Taraklı'dayız. Eskiden çamaşırhane olarak kullanılan bir mekana geldik. Bakın dere akıyor. Muhteşem bir su geçiyor. Çok güzel değerlendirilmiş, yeniden elden geçirilmiş ve güzel bir nostalji haline gelmiş. Gerçi bugüne kadar kullanılmış zannedersem ateş var, közler var. Ama evlerdeki makinelerden sonra buralar unutulmuş. Bakın dere alttan geliyor. Hanımlar burada çamaşırlarını yıkıyor. Ve doğru öteki dereye doğru buluşmaya gidiyor. Muhteşem bir şey, güzel düşünülmüş. Osmanlı'nın her şeyi değerlendirdiği, nefis hale getirdiği yerler. Bakın derenin üstünde güzel şeyler yapılmış, güzel düşünülmüş bir yer.
Birkaç tane falan anne var. Anne. İki. Aslında var. Beyaz, beyazın siyahı. Tamam, yakalayamadım.